Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün bak gerçekten o kadar size tatlı bir şey anlatacağım ki. Bu. Bu. Yani yüz gram yok. yüz gram yok. Ve o kadar işlevsel bir şey ki sesinizi kayıpsız olarak canlı yayınlarda, yayınlarda ya da kayıtlarda telefondan bile kaydedebilmenizi resmen sağlıyor. Bu kadar kullanışlı bir cihaz ve şey yani cebine bile sığar. Şöyle kabloyu dolarsın. Montun cebine atarsın. Oraya bile sığar. Yani sesin mesela şu an konuşuyoruz ya, aslında tamamı gitmiyor. Yani birçoğu sizde konuştuğum sesin birçoğu kayboluyor gidiyor. Emiliyor. Yani öyle anlatayım bilmeyen arkadaşlar için. Ama bu cihaz diyor ki sesinizi kayıpsız olarak ileteceğim. Ya bunu iddia ediyor. Ve şimdi az sonra da zaten bütün deney videolarını, <laughs> bütün test videolarını izleyeceksiniz. Video hoşunuza giderse like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Gerekli tüm açıklamaları da videonun sonuna bırakacağım arkadaşlar. Arkadaşlar evet, şu anda sesimi e, STREAMVOX aracılığıyla bu setup'ımızdan, mikrofonumdan duymaktasınız. Zaten mesela şöyle yaklaşayım, yaklaştığım anda seste değişimi görüyorsunuz. E, aynı size az önce gösterdiğim gibi bütün kurulumunu yaptım. Bunu mesela müzisyen arkadaşlar kendileri yayın yapacakları zaman e, işte bunu bilgisayara bağladılar ya, bilgisayardan oradan sesi aldıkları için mesela bilgisayardan istediği gibi isterse ekosunu ekler. Mesela ses, hani bir eko ekledim. Bunu duyamayabilirsiniz. Şu anda bir abartacağım. Mesela yani istediğin her şeyi, düğün salonu gibi <laughs> oldu şu anda. İstediğiniz ses, bu ayar iyidir. Yani yapabilip enstrümanınızla canlı bir şekilde Yayınlarınızı kaliteli bir şekilde yapabileceksiniz. Ne olacak böyle yaptığınız zaman? Sizi aslında pahalı bir kamera masrafından da kurtarıyor. Çünkü şu anda hani bildiğiniz gibi artık kameraların, şey, telefonların kameraları çok gelişmiş. Telefon kameranızla size profesyonel bir sesle yayın yapma imkanını tanıyor. Ee, ses testi açısından da şöyle ufak bir, e, bir şey çalacağım işte. Ne kadar kayıpsız bir şekilde sesi gönderdiğini de bu şekilde anlamış olacaksınız. Bu arada şu andaki ses kesinlikle hiçbir mix yapmadım. Yani direkt bağlayıp e, direkt size ulaşan ses. Yani herhangi bir mix yok, herhangi bir oynama yok seste. Sivas ellerinde sazım çalınır, çamlı beller bölük bölük bölünür. Yardan ayrılmışam bağrım delinir, katip arzu halım yaz yarı böyle. Güzelim emey bir tanem emey, güzelim emey. Hey. Arkadaşlar şöyle bir de yakından gösteriyorum. Mesela buradan e, geldi mikrofonunuzu falan normal ses kartınızı bağlar gibi bağladınız. Sonra arkadan ister işte az önce gösterdiğim gibi ister buraya takın, yani ana master çıkışına takın, ister kulaklık çıkışına takın. Yani kendi aslında mantığınıza göre değişir. Bunun üstünde şöyle bir Streamvox'ta şöyle bir olay var. Mesela konuklu canlı yayın yapacaksınız ya, o konunun sesini duymak için buraya takmanız gerekiyor. İşte konuğu duyacağınız kulaklığı. Mesela konuğu duyacağın kulaklığı buraya takarsın. Sonra gelirsin. Bunda da işte kendine enstrümanlarını duyacağın şeyi onu da şu master kanalından onu da o şekilde alırsın. İstersen e, ne bileyim master kanalına değil de kulaklık çıkışına takarsın. E, yani öyle de kullanırsın. Yani mantığı, mantalitesi çok basit aslında. Yani şöyle bir göstereceğim ama ortam biraz karışık. Yani gerçekten şu kadarcık bir cihazla, ya bu altmış yedi altmış sekiz gram olan cihazla bütün her şeyi halledebiliyorsun. Gördüğünüz gibi ya ben bayağı memnunum bu üründen. Bir de yani ilk başta da gördünüz zaten altmış yedi gram bir şey <laughs> yani. İstediğiniz her yere götürebilirsiniz. O kadar e, pratik ve kullanışlı.
Bir de bir şey daha var ama bu ürünün normalde hani bu şekilde bir kullanımı ile ilgili bir STREAMVOX sayfasında bir şey paylaşmamışlar ama ben denedim. Benimkinde oldu, bilmiyorum herkes de aynı sonucu verir mi? İşte bu mesela enstrüman çalan arkadaşlar için bir duada mesela bu şekilde direkt kaliteli bir sesi aktarmak istiyor. Bu Streamvox'un üzerindeki hani o e, kalın olan giriş var ya, direkt gitarı oraya bağladım. Kalan ayarlarını da hani mesela volümü çok geldiyse falan bu üstündeki yerden yaptım yani üstündeki bu equalizer'dan yaptım. Yani öyle de ses aslında şu an e, yani öyle de e, belli bir boyutta ta- tatmin etti değil aslında beni bayağı tatmin etti. Artık bilmiyorum bak, çünkü o tarz bir kullanım paylaşmamışlar. Ben direkt denedim yani. Şu an onu da sizlere bir göstermek istiyorum. Hani sesimi almayacaksınız. Sadece gitarın sesini alacaksınız. Gitara bağlayacağım direkt olarak Streamvox'u. Dostlar bir şey daha göstereceğim. Mesela hani az önce gitar kaydı aldım ya. Şu ucunu şunu telefona taktım. Şuradan da bunu da direkt hani şu o kablonun ucu şöyle. Pardon. Bunu da direkt aldım. Gitara taktım. Arkadaşlar evet, yani cihazımız anlattığım şekilde yani yüz gram bile olmayan şu küçücük, yani cebe bile sığabilecek bu cihaz. Yani bence şahsımca dijitalleşen bu çağda her meslekte olduğu gibi yani bizim de mesleğe ayak uydurmamız lazım. Yani şu kadar küçük bir cihazla hemen hemen her yerde yani gösterdiğim gibi kayıt alabileceksiniz ve güzel bir şekilde canlı yayın yapabileceksiniz. Kayıpsız bir şekilde sesi göndereceksiniz. Yani size mesela az önce mikrofondan yaptığım sese bakın. Bir de şu anki konuştuğum, ya bu telefonun mikrofonu yani. Oradan şey yapın. Arada dağlar fark var. Ve kayıpsız bir şekilde mesela şöyle bir olay düşün. Birçok kişi canlı yayın yapıyor değil mi? Sen ses kaliten arttığında otomatikman orada böyle hani geçiyorlar ya sonuçta insanlar böyle e, farklı şeyleri canlı yayın izlerken canlı yapan kişileri. Canlı yapan kişileri geçerken bir tanesinin sesi böyle daha fazla kaliteli olunca illaki dikkat çekecektir ve sizin yayınınızda daha çok kalacaktır. Yani onun için e, bu tarz bir ürünü Kesinlikle öneriyorum. İyi ki böyle bir şey yapmışlar, icat etmişler. Artık ne derseniz. Onlara da teşekkür ediyorum. Bu arada açıklamaya bunların tüm, yani nereden ulaşabileceğinizi, tüm linklerini, her şeyi açıklamaya yazacağım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, like atmayı, ya beğenmek, like atmak aynı şey de abone olmayı falan unutmayın. Diğer videolarda görüşürüz arkadaşlar.